Zamanı bir şey diyemedim. Gitmek istedim ve gitti. Aynı soğuk, soğuk odaya mutsuz neye yarar halimden yandı dünya ne var. Penayla çalınan bir alettir. Cello'ysa o da yaylı çalgıdır. Dört tane teli vardır.
Evet.
Bağlamanınsa telli çalgıdır aynı şekilde. 7 tel. Merhaba, ben Kerem Bayrak, müzik öğretmeniyim. Bugün öğretmenliğimin ilk günü ve heyecanlıyım. Küçük yaşlardan beri müziğe ilgim var. İlkokulda keman çalmaya başladım. Daha sonra çeşitli korolara katıldım. Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandım. Asıl çalgım cello ve bunun yanında bağlama, gitar ve piyano çalıyorum. 19 Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliğinden 2021 yılında mezun oldum. Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda geçen yıl müdürüm Mustafa Yiğit sayesinde bağlama çalarak derslere girdim ve tecrübe kazandım. Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu'na atandığım için çok mutluyum ve gururluyum. Daha fazla öğrenciye rehberlik etmek ve için sabırsızlanıyorum. Öğrencilerin en iyi potansiyellerini ortaya çıkarmak için çalışacağım. Öğrencilere kendine özgü yeteneklerini Keşfetmelerine yardımcı olmak için buradayım. Bu yolculuktan çıkarak yanımda bana eşlik edecek olan Sayın Müdürüm, başta Sayın Müdürüm Mustafa Yiğit ve diğer meslektaşlarıma desteklerinden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Milli Eğitim Camiamızın eğitim öğretim yılını kutluyor. Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu olarak 90 öğrencimiz, 40 öğretmen arkadaşlarımızla birlikte 2023-2024 eğitim öğretim yılına hazır bulunmaktayız. Bu eğitim öğretim yılının Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu olarak heyecanlı ve mutlu başlamış bulunmaktayız. Çünkü aramızda içimizden yetişen, okulumuza atanmış otistik müzik öğretmeni arkadaşımız bulunmaktadır. Bu yüzden her zaman söylediğimiz gibi özel eğitim öğrencilerimize ve engellilere sahip çıkıldığında onların neler yapabileceğini görmekteyiz. Bu anlamda engellilere her zaman destek veren ve sahip çıkan başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Milli Eğitim Bakanımıza teşekkür ve şükranlarımızı sunarız.
Özel eğitimde normalde bir harfi yıllarca öğretmemiz gerekebiliyor. Bazen de çok hızlı dönütler alabiliyoruz. Kerem bu anlamda bizim için hem üniversite okuması, müzik öğretmeni olması, KPSS'yi kazanması ve bizim yanımıza öğretmen arkadaşımız olarak atanması bizim için çok heyecan ve umut verici bir şey. Özel eğitim adına da çok güzel bir şey. Kerem bize bir kez daha Atatürk'ün eğitimde feda edilecek fert yoktur sözünü kanıtlar nitelikte bir örnek oldu.
Bu gitar altı telden oluşuyor. Telli bir çalgıdır. Penayla çalınan bir alettir. Cello ise o da yaylı çalgıdır. Dört tane teli vardır. Biraz uzun sürer gitar öğrenmeleri. Kolay parçalardan başlayıp yavaş yavaş zor çalgılara kadar öğrenirler.
Evet, çekiyorum. Herkes buraya bakıyor.